Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün One Man Squad yolunda devam ediyoruz. Bu sefer Tokilere inişimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Aa, silah adamlar tarafında kaldı. Aa, aslında kalmamış. Kalmış. Ee, bu kötü oldu abi. Sıkma. Son anda içeri kaçtım. Adam aşağı katta. Bu odada da biri var. Aa, ben nereye gideceğim? Her yerde birileri var. Tabanca ver. Pompalı. Aa, bir canı var. Bir canı vardı abi, nasıl ölmedi bilmiyorum ama helal olsun, şansı varmış. Yukarı doğru oynuyorum. Vurdum, ölmedi. Abi ben onu göremiyorum, o beni görebiliyor. Bir kişi hala çatıda. Aşağıyı domine ettiler. Birinin akladı, kaldık abi direkt. Bir şarjörümü değiştireceğim hemen. Gel bana. Gel öyle. Üstümüzde. Kalabalıklar. Hadi gelin, toplayın gelin. İkisini de aldık abi. Oradan aşağı inmeyecektiniz kardeşim. Oradan aşağı inmeyecektiniz. Oradan aşağı inerseniz ben aşağıdayım çünkü. <clears throat> Hata yaptınız oradan aşağı inerek. Abi çok güzel aldık ikisini de burada. Elimize sağlık. Bombalar geliyor. İlk öncelikle buradan çatıdan da bunları oynayacağım. Evet abi, oynama zamanı gelmiş demek ki. Ya hak dedim, direkt buraya doğru oynadım. Evet, sol tarafta biri olması beni cidden korkutuyor. Ee, şöyle iniş yapacağım. Oo, çok kötü oldu bu. Yere düştük ama. Burada biri yok mu? Aa, ikisi de karşıya geçmiş. Bunu nakladık abi. Hemen çektim. Buna karşı da hemen oynuyorum. Beklemeyeceğim. D B S var kardeşim elimde.
Bak nereye gitti. Sana şöyle bir sürpriz yapsam. Sen orada pusacaksın belli ki. Sana şöyle bir sürprizim olsa beğenir misin? Beğenmedi. Vurdu bir tane. İkinciyi de vurduk abi. Hop. Kardeşim sen ne ara geldin? Arkamız gelmiş. Oo, bu çok kötü oldu. Smokelayacağım. Şu loot'u da smokelamam lazım abi. Bu loot'tan almam gerekenler var. Adam gelmiş. Bir baksa bana doğru. Bak bana doğru. Oo, güzel vurduk da öldüremedik. Bunun loot'unu ben gene bir toplayayım abi. O H S'ler şu an ona yeter büyük ihtimalle. Ee, şuradan biraz loot atacağım. El bombası var, onu alacağım. Ayrıyetten bunu ver. A K mermilerini ver abi. O şu an mermiler ona yeterli de artar abi. Yeter. Geldim. Oo, onda da pompalı varmış ama biz daha hızlı davrandık. Çok güzel abi. Bunu da D B S'de aldık. Abi D B S show yapıyoruz bildiğiniz ya. Normal D B S bu kadar oynamayı sevmem ama şu an bayağı güzel oynadık D B S'de ya. Şurada son bir kişi daha kaldı ve School'da da sıkanlar vardı. Bilmiyorum ne yaptılar. Bu arada render var. Bakayım uçaktan belki inenler olur. Tepeme de gelebilirler. Şu aşağıdaki arkadaş ne yaptı acaba tam bilmiyorum ama o orada pusuyor gibi hissettim şu an. Evet. Abi render devam ediyor. Ha, tamam dediğim gibi. Arkadaşlar orada. Ee, bir kişi var orada, gördüm onu. Nak mı o? Evet. Çok güzel. Bir kill almış olduk. Bakıyorum abi de. Temiz gibi. Şöyle buraya doğru bir girdim. Buggy geldi. Direkt yan eve tekrar geçtim. Karşı evime kafa attı şu an o. Ben burada duracağım.
Direkt karşısına çıktım. Korkuttum onu bir. Onu bir korkuttum. Hala karşıda biri var. O da galiba tam olarak şurada bir bomba çektim. Şöyle bir salladım ona da bomba abi. Patlar mı? Patlamadı ama şöyle bir tane al kardeşim. Çantayla bir çoban ormanı. Çok güzel abi. Son mermiyle aldık onu da. El bombası falan varsa güzel olur. El bombasına ihtiyacım var. Ne varmış? Abi A U G varmış bunda. A V M varmış. Çok güzel. Ben alırım abi A V M'yi. E peki A V M'yi aldık. Bari yanında bir A U G alalım abi. Drop silah. İlk drop silahıyla oynayalım. Onu çaldık. Gördüm adamı ama burada durmayacağım. Burası çok kötü pozisyon. Çok çok kötü. Çok güzel. Arkayı naklayı başardık. Ee, onu çeksem mi bilmiyorum ama çekeceğim abi ya. Bir kill bir kill'dir. Bir kill bir kill'dir abi. Dediğim gibi bir kill bir kill'dir. Aldım bir kill'imi gidiyorum. Çıkma nedenim orası çok kötü pozisyon. Ve bunlar kalabalık ekip. Direkt çıktım abi. Kill'ini çaldım çıktım. Ya çalmasaydım da zaten ben vuracaktım bu adamı. Yani emin olabilirsiniz. <laughs> Devam ediyorum abi ya. O smoke alalım abi. Bir tane, iki tane fazladan dursun çantamızda. Yok abi. Sen ne yapıyorsun kanka burada? Uzen. Ne yapıyorsun sen burada Uzen? Uzen kuzen gibi. Korkuttu beni. Uzen korkuttun beni. Şunun lootunu bir alalım abi hemen. Ee, abi bunda da aynı eklenti var ya. Şunu atacağım. Bunda da aynı eklenti var. Ben bu eklentiyi sevmiyorum. Ee, şu benzini de salla abi. Aracı almayacağım. Koşarak gideceğim buradan sonraki alanlara. Aşağıda fight'talar ama hop gördüm. Bir kill daha çaldık abi. Çok güzel. Abi her yerden kill çalıyoruz. Biz neyiz ya? Hırsız olduk arkadaşlar yani. Hırsızlığımla dalga geçmeyin arkadaşlar. Kill lazım. Ve çok açıkta kaldık.
Sen ne yapıyorsun orada Hasan? Abi. Tek çare şu kaldı. Şöyle fırlattım kendime. Orası çok açık. Çıkamayabilirim oradan. O yüzden direkt şöyle fırlattım kendime. Oo, adamlar dört kişi geçiyor geziyor. Burayı nasıl alacağız hiç bilmiyorum. Abi adamlar dört kişi geziyor. dört kişi onlar. Bir kişi ben. Bir kişi bir farklı bir kişi daha var da. Evet. Bu çok kötü oldu. Ya abi orada nasıl ölmediler ya? Nasıl vuramadım ben orada abi? Devam ki. Abi bu video çıkacak yani. Bu videoyu win'le kapatacağım bu sefer abi. Kimsenin benim videomun win'siz bitmesine izin verdirmeyeceğim kardeşim. Bu video bu sefer win'le bitecek. Pusucular da engel olamayacak. Kimse engel olamayacak. Ben bu videoyu win'le bitireceğim.
I got supplies.
Hem de güzel bir kill'le inşallah. Zaten ilk oyun güzel bir kill'imiz vardı. on yedi leşimiz vardı.
I got supplies.
Bu oyunda şöyle bir on kill'in üstünde oynamamız lazım abi. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar dediğim gibi ben niye fazla killi bazen video atamıyorum? Mesela yirmi otuz killi video atamamamın nedeni çünkü arkadaşlar ben altın liginde oynamıyorum. Ben altın liginde oynamıyorum. Benim karşıma gelen adamlar profesyonel oyuncular. Benim karşıma yayıncı ekibi de geliyor. Benim karşıma scrim oyuncusu da geliyor. Benim karşıma lig oyuncusu da geliyor. O yüzden yani bu killerle idare edeceksiniz. Elimden geldiğince gene rush yapıyorum. Elimden geldiğince kill almaya çalışıyorum ama bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Ee, bunun sebebini de tekrar tekrar söylüyorum. Arkadaşlar benim ligim yüksek. Altın liginde oynamıyorum. Yani hesapta oynamıyorum. Hesabımın da rankı ee, aslarda bir şey. As yıldızlarda bir şey. Bu arada adam var. Kardeş beni nakladı. Hemen killimizi çekelim. Abi buradalar. Ah be. Abi ben oradan yeni çıktım. Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bana mı bakıyorsun öyle? Durmuş bana bakıyor ya.
Ha, sen oradan bana mı sıkıyorsun öyle? Bana mı sıkıyorsun öyle? Çatıya çıkıp sıkmak öyle kolay mı kardeşim? Hadi lobi. Haydi lobi, haydi lobi. Ee, hemen şunu da yapalım. O bir iki level yelek hoş. Aa, pompalı aldık yanlışlıkla. Aa, tepeme adam geldi. Gördüm. O da beni gördü büyük ihtimalle. Aa, görmemiş o beni. Ama biz onu gördük. Görüşürüz kardeşim dedik. Lobiye yolladık. Abi hemen aracımı alıp içeriye doğru oynayacağım. İyi sprey attığımda da adamlar nak yemiyor. Hop sen. Ya hayır. Çok güzel be. Abi vurdum vurdum öldüremedim ama son anda aldık onu da. Abi bir tanesi girmeye çalışıyor. Şuraya doğru oynamam lazım. Canı bir abi. Abi bu adam niye ölmüyor? Hep canı bir kalıyor. Ne oluyor? Arkadaşlar ben niye sprey atamıyorum şu an? Bir kill aldık. Ben şu an sprey atamıyorum. Şu an kol benim kolum değil arkadaşlar. Başka, başkasının kolu. Ya aslında normalde, çünkü çözünürlük değiştirdim dediğim gibi. Önceki videomda söylemiştim. Çözünürlük değiştirmem arkadaşlar. O anki spreyi çok etkiliyor. Bu arada ben oradan nak aldım, ben oraya oynarım. Siz bana doğru oynuyordunuz. Bir anda niye vazgeçtiniz? Buradayım kardeşim. Hop, bir ve üçümüzü burada da attık arkadaşlar. Ya ya işte arkadaşlar akıl oyun dediğiniz böyle yapılır. Beni arıyorlar, gördünüz değil mi? Ben de onlara dedim ki buradayım kardeşim, buradayım, buradayım. Beni mi arıyordunuz? Evet arkadaşlar, bayağıdan beri bakınıyorum ama işte şuradaki dostumuzu gördük ve onu da nakladım abi. Nakladım abi de o tek miydi yoksa takım arkadaşı var mı onun orada? Tam emin değilim. Şu an etrafımda olan insanlar büyük ihtimalle benim sesimi duydu. Bir kişiyi daha nakladık. Abi geliyorlar. Kilimi alabilir miyim ben? Kilimi aldım. Oradaki kilim de gelir mi? Gelir büyük ihtimalle, o da gelir. Şöyle alan dışına bakmaya devam edeceğim. Belki gelenler olmaya devam eder. Gelen olmaya devam. Hop, biri var orada, gördüm. Çok vurdum da yok, öldüremedim.
Uf, çok güzel vurduk arkadaşlar onları da. Şurada hala birileri var. Duydum sizi kanka. O dibimde, hemen dibimde. Bu arada birileri de dibimde, hemen dibimde. Sol arkamdakini de gördüm. Abi nakladık onu. Onu da nakladık abi. Çok güzel nakladık da. Ee, şu an biraz sıkışmış durumdayım. Sağlı sollu arkamda. Oo, orada adam var. Çok güzel abi, onu öldürdük. Eve oynamam lazım. Abi çok kötü şu an ya. Hop. Oo, biri bana sıkıyordu, diğeri onu öldürdü. Evet, o arkadaşı gördüm. O da büyük ihtimalle solundakiyle aynı takım değil. O da solundakini düşünüyor. Allah Allah sen. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bugün de win alamadık, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi rankım yüksek olduğu için çok zorlu rakipler geliyor ve pusan da olduğu zaman bayağı zorlanabiliyoruz. Çünkü dediğim gibi videonun içerisinde dedim, ee, yayın ekipleri geliyor, ayrıyetten lig ekipleri geliyor. Zorlanmaz çok çok ee, bayağı zorlanıyoruz. Evet. Umarım videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz aşağı arkadaşlar, hemen aşağıda. Abone de hemen yanında, çanı da açarsanız bildirimleri duyabilirsiniz. Her gün aynı saatlerde video atıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.